Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle firmayı tebrik ediyorum. Güzel bir satış rakamı yakaladılar. Yani ilk günden iki yüz bin falan oynandı herhalde. Bir de yani erken erişim oyun. O kadar hatalar var, şeyler var. Reklam yapılmadı mesela, pazarlamaya para harcanmadı. Ama güzel bir başarı yakaladı oyun yani ülkemiz adına, firma adına gerçekten sevindirici bir haber. Ee, bölümler şeklinde işte geri bildirim vermeyi, oyunu incelemeyi düşünüyorum belli özelliklerini. Bugün haritayı inceleyeceğim. Öncelikle haritayı değiştirmişler. Zaten bununla ilgili bir dedikodu olduğunu düş dedikodu duyduğumu söylemiştim. Daha bir sene önce falan hani haritaya adalar eklenecek vesaire diye. Yani duyduğumu yapmışlar ve tabii ki de daha güzel olmuş. Yani zaten ileride bu gemi savaşları vesaire gelecek diye işte Arman Bey'in dediği laflar var. Daha bir kıta şeklinde yapılmış adalar görüyoruz. Yani deniz, deniz savaşları için daha elverişli bir ortam var. Belki ileride buraları da açılacak. Hatta Reddit'te işte oyun dosyalarında dünya haritası varmış. Onu da gösteririm size. Bildiğin dünya haritası var yani koskocaman ve burası küçük bir yer kalıyor yani Calradia o dünyada. Avrupa böyle Afrika'nın üstü gibi yani Avrasya. Şuralar Altaylar falan desek. Öyle küçük bir parçası yani dünyanın. Hani tüm dünyayı yapacaklarını düşünmüyorum tabii ki de, bu harita bile oldukça büyük. Hani geziyorsun geziyorsun bitmiyor yani, bir diyar gibi gerçekten bir ülke. Ama özellikle oyun başlarında e, harita boş hissettiriyor. Çünkü yapabileceğimiz etkileşim işte yağmacı kesmek mesela. Bu da çok, yani nasıl desem, oyuna ilk girdiğinde yapacağın tek şey yağmacı kesmek olmamalı yani. Tabii görevler alıyoruz vesaire ama hani kasmak için diyorum. Mesela namımız yürüsün istiyoruz ya da savaşçı bir karakter olmak istiyoruz. Diğer partilere bulaşacağız değil mi? Onları keseceğiz. Oyunun başında bu her zaman yağmacı olmamalı yani, bu bir gına getiriyor. Hani böyle farm kasmak gibi deniliyor böyle diğer level atlatılan oyunlar. Burada da hani bu yağmacılar şey gibi oluyor. Sürekli spawn olan, işte bize level attır, arttıran öyle canavarlar gibi oluyor. Onları kesip level atlıyoruz. Neyse, onu da konuşacağım ama ilk bir haritaya bakalım bir de. Ee, geçitler eklenmiş mesela şöyle. Burada da var hani boğaz gibi. Belki ileride burayı gemilere açarlar. elli başka bir mekanik eklerler. İşte nehirler falan daha güzel olmuş. Kaynakları var böyle. Dağdan falan çıkıyorlar. Şimdi bulamadım da. Burada da deltalar falan var. Şurada böyle daha güzel ayrışıyor böyle. İşte bunlar görsel yenilikler getirmişler. Burası sahil gibi böyle denize derinlik eklemişler. Böyle şey var. Göller falan daha estetik duruyor diyebiliriz.
Dağlar göze çok batmıyor. Zaten onu düzeltmişlerdi ama şimdi daha da güzel gözüküyor bence. Ama haritada mesela hmm, mantıksal eksiklikler var bence. Mesela burası çok stratejik bir yer ama boş yani. Ne bir kale var, ne bir mekanik var. Eklerler mi bilmiyorum hani ama benim gözüme batıyor böyle şeyler. Bilmiyorum insanlar nasıl düşünüyor. Burada en kötü bir tane kule olabilir. Mesela para alır senden. Vermezsen ilişkin kötüleşir o krallıkla. E çok basit bir şey. Ama böyle şeylerin renk kattığını düşünüyorum ve bize daha ait hissettirdiğini düşünüyorum dünyaya. Onun dışında hani coğrafi şekilde düşündüm, hmm, belki farklı bataklık gibi farklı şeyler ekleyebilirlerdi ama yok yani göze batmıyor. Gerçek bir dünya gibi hissettiriyor yer şekilleri açısından ya da özel şeyler mesela. Ben öyle şeyler görmek isterim. Şelale mesela gidiyorsun, onun bir sahnesi var hani orada, nasıl derler, adamlarına piknik mi kuruyorsun, bir şey mi yapıyorsun ya da önemli bir yer ya da tarihi yerler, eski bir kale, önemli bir savaşın geçtiği yer, dini bir tapınak atıyorum bu battaniyalar yok oldu gerçi bu oyunda. Onlar için önemli bir orman mesela. Orada takılıyoruz. Yani sadece ağaç aslında ama oraya gidiyoruz. Belki orada birkaç tane insan vardır. Onlarla muhabbet edip dünya hakkında bilgi edinebiliriz. Yani oldukça basit bir şey. Yani eklememeleri için bir sebep görmüyorum. Yani tercih etmezlerse oyun dizaynı açısından. Burası da güzel olmuş mesela işte. Onun dışında coğrafi şekiller açarsak oynanış açısından harita boş hissettiriyor. E, Yağmacılar demiştirdim ama onun dışında da yani yollar yok mesela ya da dediğim gibi böyle sadece köy, şehir, kale var. Tam tabii gerçi küçük uluslar var, daha onları tam şey bilmiyoruz. Belki onlarla bir renk katarlar. Yani tabii ekleyecekleri şeyler var ama dizayn açısından mesela başka partiler görmüyoruz. Kelle avcıları. Warband'de vardı mesela ama onların da geleceğini düşünüyorum. Çünkü muhtemelen yasalarla ilgili bir değişiklik falan, bir geliştirme yapıyorlardır. Bounty mekaniğini, Bounty'yi mesela belki bir mekanik olarak eklerler. Yani senin üzerine para düşer. Kelle avcıları peşine falan düşebilir hani o parayı almak için. Muhtemelen eklenir kelle avcıları. Ama onun yani ilk geldiğimizde böyle görmemeliydik çünkü zor olmadığını düşünüyorum başka partiler görmek. Mesela bizim gibi gezginler görebiliriz. Haritada öyle takılsın ya boş boş. Ya bir şey yapmasına da gerek. Ordu toplasın, ürün alıp satsın, ölsün, yok olsun. Bir daha da farklı çıksın hani bu notable'lar gibi, şehrin abileri gibi çıksınlar öyle yani. Kendimizi yalnız hissetmeyelim yani. Tek gezgin biziz yani. Herkes kral, tüccar. <laughs> Yani bir farklı biziz.
Bu yağmacılar demiştim. Yani kasmak için yağmacılarla yağmacıları kesmemiz gerekiyor. Oyun ne oldu böyle ya? Aman tanrım. Neyse. Kasmak için yağmacıları kesmemiz gerekiyor. Evet, yani illa keseceğiz ya da sığınakları basacağız, edeceğiz. Mesela şurada bir sığınak varmış. Ama yani tek seçeneğimiz bu olmamalı. Tek haydut burada oyunun başında keseceğimiz. Belki daha zayıf olan mesela köylerdeki adamların şeyleri olabilir. Mesela bu adamlar avcı yollar. Onlar takılır böyle. Toplayıcı yollar. Buralarda takılırlar böyle haritada. Onlar mesela bizden onlarla iletişime gireriz. Onları kesebiliriz. Burada ama vurgulamak istediğim nokta hani oyunda kesin bir çizgi var ya. İşte bunlar haydut, onları kesiyoruz. Kötü adamlar, krallıklar var bir de. Ama aslında ekledikleri bu yeni bu botlar sayesinde aslında bu biraz daha grileşti yani. Mesela şehirde çeteler var ama asker de var değil mi? İkisi aynı anda barınabiliyor. Haritada da böyle bir şey olabilir mesela. Bu adamın devriyeli olur. Şehrin resmi devriyeleri olur. Askerler gezer böyle garnizon gibi. Bir de böyle hani oranın halkından olan avcılar olur ama oranın abisi gibi olur diyeyim öyle adamlar. Yağmacıları kesiyorlardır. Köylüleri haydutlardan koruyorlardır ama onlardan para alıyorlardır. Yani aslında bir otorite boşluğundan faydalanma, devletleşme. Yani devlet de aslında bunun resmi hali. Askerleri var, bayrağı var, vergisi var. Yine senden para alıyor ama yasalar var hani daha resmi bir şekilde. Burada böyle her yerde olmak zorunda değil. Belli yerlerde bu köylerdeki, şehirlerdeki adama bağlı çeteler takılabilir mesela. Onlar bizden para ister. Vermediğimizde işte yağmacı gibidir adamların seviyesi. Vermediğimizde o adamla ilişkimiz kötüleşir. İlişkimiz çok kötüyse bize saldırırlar mesela. Bunu da ileride konuşmayı düşünüyorum. Mesela insanlarla ilişkimiz kötüleşince hani çok bir şey yaşatmıyor bize. Bizim için anlamlı olmuyor. Sadece daha az asker veriyor. Her yerde asker alabiliyorsun mesela. Bu gibi şeyleri de ayrı bir konuda konuşacağım. Yani demek istediğim daha nötr hani böyle gri çizgide birlikler de olabilir. Hani yaptığımız seçimler bizim dünyamızı etkileyecek. Daha böyle R P G öğesi içeriyor. Yani orada belli bir insanları öldürüyoruz. Bu bizi etkiliyor. Yani yağmacı öldürdüğümüzde de etkiliyor ama tek boyutta etkiliyor. Yani yağmacı öldürüyoruz, ne oluyoruz? İyi adam oluyoruz belki de. Hani yağmacı öldürüyoruz, lordlar bizi seviyor vesaire. Bu şekilde bir şey oluyor düşünüyorum. Bu işte boyut kazanabilir diye düşünüyorum ve daha farklı şeyler de eklenebilir. İşte sadece bu adamların çeteleri, şehirlerin çeteleri ya da avcılar falan değil.
Bize mesela farklı deneyim yaşatacak şeyler. Mesela define avcıları falan takılabilir. Ya da belli görev yapan şeyler. Yani böyle etkileşime geçeceğiz. Bize bir şey yaşatacak. Bu tarz böyle iki üç tane şey takılabilir böyle hani görev gibi. Haritada onlarla iletişime geçiriyoruz. İyi kötü bir şeyler deneyimliyoruz böyle. Bu şekilde bir şeyler olur, olabilir diye düşünüyorum. Yani bunların bir kısmı zaten eklenecektir. Ama benim şu an için gördüklerim bunlar. Onun dışında dediğim gibi sağlam bir temeli var yani bunlar eklenebilir şeyler. Yapımcılar eklemezse modlarla zaten bir sürü şey göreceğiz, edeceğiz. Ama oyun şu an için rafine edilmiş, güzel gözüküyor. Evet, harita hakkında söyleyebileceklerim bu kadar.